Adalet ve Kalkınma Partisi'nin hikayesi bitti. Biteli de uzun zaman oluyor. Yani ilk iktidara geldiği dönemki ya da ilk iktidarından hemen sonraki genel seçimlerde, yerel seçimlerde topluma anlatmaya çalıştığı ya da anlattığını düşündüğü, partiyi kurarken kendi aralarında yapmış oldukları tartışmalar, parti programlarına yazmış oldukları şeyler bir hikaye oluşturuyordu. Bu hikayenin de anlamlı bir alıcısı vardı. İnsanlar evet olabilir, bir şans tanıyalım dediler bir dönem. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin hikayesi tamamen bitti. Yani ortada ne demokratikleşmeyle ilgili bir hikayesi kaldı, ne özgürlüklerle ilgili, yasakların ortadan kaldırılmasıyla ilgili bir şey kaldı, ne ekonomiyle ilgili bir hikayesi kaldı. Türkiye'yi tam anlamıyla uçurumun kenarına getiren bir siyaset izlediler. İşte en son bir hafta içinde damadın istifasıyla birlikte Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içinde de farklı türde yeni tartışmalar açılmış oldu. Bunlardan bir kısmı hatta kamuoyuna yansıyor. Şimdi böyle bir noktada Adalet ve Kalkınma Partisi yönetemiyor. Adalet ve Kalkınma Partisi bırakalım yönetmeyi, kendisi savrulmaya başladı. Dolayısıyla Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yönetim erkini kaybettiği, kendi iktidarını kaybettiği bir tek adam rejiminde, yani %52 ile oy almış ve Türkiye'yi kararnamelerle meclisi de bypass ederek yönetmeye çalışan ve bunun üzerinden sadece 2 sene geçmiş bir iktidar yok ortada. Uzun yılların getirmiş olduğu bir yıpranmışlık var. Yeni ortaklar aradılar. Yeni ortaklar bulmuş oldukları yeni ortakların siyasi karşılığıdır bu yapılan işler. Bizim ısrarla şu son 24 saat içinde televizyonlara çıkan ya da kendi tepkisini dile getiren Cumhuriyet Halk Partililere baktığınız zaman bir soğukkanlı duruyoruz. Hukuk dışına çıkmayacağız. Meseleyi farklı siyasi partilerin seçmenleri, üyeleri arasında bir kavga noktasına götürmeyeceğiz. Biz şunu biliyoruz. Bu mafya bozuntusunu yapmış olduğu, Devlet Bahçeli'nin de sahiplenmiş olduğu açıklamalar Devlet Bahçeli'yi bağlıyor. Orada ona oy veren, partisine oy veren birçok namuslu bu işten rahatsız insan var. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren milletvekilleri çıksın savunsunlar bakalım. Devlet Bahçeli'nin bu açıklamasını çıksın savunsunlar. Evet desinler, o yürekli bir insandır. Dava arkadaşıdır. O da bizim ortağımızdır. Biz ortağımızın dava arkadaşına sahip çıkıyoruz desinler bakalım. Birçok namuslu, düzgün insan var, seçmen var, tanıdığımız, bildiğimiz insanlar var. Bu durumdan rahatsızlar. Bu Türkiye'nin yönetilemezliğinin açık göstergesi. Yarın para politikası kurulu toplanacak. Ekonomide nereye gidecek? Normal şartlar altında Türkiye'nin konuşması gereken gündem. Hatta biz bugün programa ilk davet ettiğinde Şirin Hanım'ın işte hukuk reformu, bireysel özgürlükler, Tayyip Erdoğan'ın grup konuşmasında söylediği, Devlet Bahçeli'nin daha sonra sahip çıktığı konular vardı. Şimdi aslında bu hukuk reformunu, özgürlükleri Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu bu açıklama çöpe atmış oldu.
Çöpe atmış oldu. Açıkça orada bazı isimler sayıyor. İşte Osman Kavala'yı sayıyor mesela. Yani Osman Kavala'yı öyle cümlelerle eleştiriyor ki bunun arkasından bir hukuk reformu gelir mi? Yani çok inandırıcı bir şey olmaz.
Ha. Şimdi çok çok kusura bakmayın Oğuz Bey, hemen siz söylediniz, ben de zaten soracaktım. Ben bir seyircilerimize hatırlatayım, siz devam edin. Şöyle demiş MHP kurumsal açıklamasında. Soros'un tetikçisi ve tedarikçisi Osman Kavala'ya sevgi ve sempatisi bilinmektedir Kılıçdaroğlu'nun diyor. Şimdi bir A, henüz davası görülmemiş bir isimden bahsediyoruz. İddianamesi daha yeni tamamlandı. Gezi davasından beraat etti. Yeni mahkeme kararını henüz bilmiyoruz. Davası süren birisi hakkında hukukun üstünlüğü çiğnenerek MHP tarafından bir kere bir tespitte bulunuluyor. Dolayısıyla bu çok kurumsal da yapılan bir açıklama. Öyle laf olsun diye yapılan bir açıklama değil. Dolayısıyla yani mahkemeler hiçe sayılarak MHP teşkilatı demiş ki ben bu tutuklamanın karşılığının ve nedeni ne olduğunu buraya koyuyorum ve tespitim kesindir. Ne diyeceksiniz? Diyordunuz zaten, devam edin.
Evet, şöyle söyleyeyim. Şu anda içinde yaşamış olduğumuz süreçte, yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin vermiş olduğu bir kararın tanınmadığı, Anayasa Mahkemesi'nin işte Enis Berberoğlu'yla ilgili vermiş olduğu kararın yerel mahkeme tarafından tanınmadığı, Danıştay'ın vermiş olduğu kararların tanınmadığı bir ortamda şu söylemiş olduğunuz nokta çok daha ince bir hassasiyet haline geliyor. Türkiye'de hukuktan eser kalmadı ki. Yani bu vatandaşa sorduğunuz zaman da açıkça size söylüyor. Adalet Türkiye'nin en büyük ikinci problemi diyor. Birincisi aç, vatandaş aç. Ekonomiyle ilgili ciddi bir problemi var. Yoksullukla ilgili ciddi sorunları var. Adaletin olmadığını vatandaş da görüyor. Bu adaletin olmadığını adında adalet ismi olan siyasi parti yarattı. Yani bu tek adam rejimi Türkiye'yi bu hale getirdi. Yani açık soru şu. Son 2 yıldan beri Türkiye bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dedikleri, bizim ısrarla tek adam rejimi dediğimiz bu rejime geçtiğinden beri Türkiye'de iyi giden ne var? Milli eğitimde, dış politikada, sağlıkta, Türkiye'de iyi giden ne var? Türkiye'nin devlet kurumları çöküyor. Artık devletin, daha önce iktidarlar değişirdi. İktidarlar yanlış şeyler yapabilir. Vatandaşımız da oyunu değiştirir, o iktidarı yollar, onu muhalefete gönderir. Ama son yıllarda devletin kurumlarına yönelik olarak bütün şüpheler, güvensizlikler arttı. Şu anda devletin şu kurumu çok güvenilirdir diyebileceğiniz TÜBİTAK'tan ÖSYM'ye, TÜİK'ten başka bir kuruma bir yer kalmadı. Yani devleti güçsüzleştiren, devleti de yönetemez hale getiren bir şey içindeler, bir siyaset içindeler.
Evet. Emin'in bir sorusu var Oğuz Bey.
Oğuz Bey, <clears throat> ben bir şeyi merak ediyorum.
Siz şöyle bir dönemde Sayın Çakıcı'nın böyle bir açıklama yapmış olmasını ve AKP'den bir tek kişinin de çıkıp ne oluyor ya dememesini ki Sayın Bahçeli gene bir ne oluyor ya diyor. Ha, destek veriyor size karşı diyor. O ayrı. Ama AKP'nin tam bir sipere yatmasını nasıl yorumluyorsunuz? Önce bunu bir sorayım.
Adalet ve Kalkınma Partisi tahmin ettiğimizden daha fazla Milliyetçi Hareket Partisi'nin desteğine muhtaç hale geldi. Bu koalisyonlar dönemi kapansın, artık Türkiye tek başına bir iktidarla yönetilsin dedikleri sistem bildiğiniz protokolü olmayan, ne olduğu belli olmayan, kapalı kapılar ardında siyasi bir parti liderlerinin ne konuştuğunu kendi milletvekillerinin dahi bilmediği bir koalisyon dönemi. İktidarın açık ortakları var, iktidarın gizli ortakları var. Şimdi bu bahsetmiş olduğunuz şahıs şu anda iktidarın ortağı gibi davranıyor. İktidarın ortağı gibi davranan %yarımı bulmayan partiler var. İktidarın açık ortağı olan, mecliste destek veren ama işine geldiği zaman da biz iktidarın ortağı değiliz diyen bir siyasi parti var. Şimdi askıda ekmek kampanyasını kim başlattı? Türkiye'de her şey iyi giderken, ekonomide her şey çok iyiyken, yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ağzıyla söylüyorum. Kim başlattı? İktidarın küçük ortağı başlatmış oldu. Bu işlerin iyi gitmediğini açık ve ayan beyan açıkça ortaya koyan bir şeydi, bir davranıştı. Şimdi ben buradan özel bir zamanlama çıkarma peşinde değilim. Bu mafya bozuntusu Türkiye'nin siyasetinde bir ana kırılmaya işaret eden, hesaplanmış, planlanmış bir hareket içinde, bir zamanlama anlamında bir hareket içinde diye özel bir anlam çıkarıyor değilim.
Evet.
Ama damadın istifasından Amerikan seçimlerine, Tayyip Erdoğan'ın mecliste yapmış olduğu konuşmalara, hatta o konuşmaların satır aralarında vermiş olduğu mesajlara baktığınız zaman dünyada iklim değişti, siyaset değişiyor diyen bir Cumhurbaşkanı'yla karşı karşıyayız.
Bir cümleyle. Şimdi efendim, aksine ben sizin söylediğinizin aksine bir anlam çıkarıyorum. Reklama gideceğiz, onun için reklamdan sonra ama şöyle, MHP AKP'yi bir yere mi sürüklüyor?
Evet. Reklama git. Ha.
Burada bu ana bir şey, AKP'yi yani iktidarın büyük ortağını ve Sayın Erdoğan'ı bir yere mi sürüklüyor MHP ve o yer neresi?
Evet.
Bence Türkiye'nin kaderi açısından, siyaset açısından çok önemli bir soru. Biraz bunu konuşmak istiyorum.
Kesinlikle. Hem bunu soracağım.